Aferin aslan oğlum o benim. Boncuk. Kızım. Yatıyor mu kızım? Gel Öykü. Gel kızım gel. Al. Karaoğlan. Gel oğlum gel. Gel. Boncuk gel kızım. Gel sen gel.
Yanan ateş, karademlikte çıkan duman, ateşte yaptığınız çay, yemek, böyle hayvanlarla dünyanın en güzel mutluluğu budur arkadaşlar. Özellikle kış aylarını çok seviyorum. Kış gelince her şey güzel oluyor. Soğuğu yiyip de ateşte ısınmak kadar lezzetli bir şey yok arkadaşlar. Doğada yaşadığınız her günün, her anın, sabah uyanmanızın, soğuk suyla yüzünüzü yıkamanın, ateş çayıyla birlikte kahvaltı yapmanın, közde ekmek ısıtmanın, yemek yapmanın, doğada yürümenin, hayvanlarla uğraşmanın tadı bir başka arkadaşlar. Hiç monotonlaşmıyor. Her yeni bir gün, bir gün öncesinden çok daha güzel. Bakın arkadaşlar, bu dağ kekiği. Dağda topladığım, kuruttuğum dağ kekiği. Evlerinin önü yoldur, yolun sonu karakoldur.
Kurban olan suna gelin, gel destini bizden doldur. Kurban olan suna gelin, gel destini bizden doldur. Al Fadimem, gül Fadimem, yanakları al Fadimem. Uyan uyan sabah oldu, su başına gel Fadimem oy. Uyan uyan sabah oldu, su başına gel Fadime.
Bu lezzet
Oy.
doğada yaşam mutluluğunuzu hmm, bir kat daha üste taşıyor arkadaşlar. Mükemmel bir lezzet.
Arkadaşlar farklı bir videoda buluşmak dileğiyle sağ taraftaki abone ol butonuna basmayı ve beğeni atmayı unutmayalım. Doğadan hepinize kucak dolusu sevgiler, bol muhabbetler. Görüşmek üzere.